Evet, şimdi somut bir örnekle konuyu daha da yeşillendirelim. Şimdi arkadaşlar iki bin on sekiz yılında şu an yaşamış olduğum yerde, evde, ailemin evinde iki bin on sekiz yılında da yaşamıştım. Fakat tabii o yani milyonlarca yıl önce gibi falan gibi geliyor şu an bana baktığımda. Ee, çok daha az şey biliyorum. Asla şimdiki gibi bir olgunlukta değil şu kafa yapısı. iki bin on sekiz yılında on sekiz, on sekiz diyorum, pardon, yirmi sekiz yaşındayım. Ee, ve çok da, e, hani iyi bir noktada değil mental anlamda yani işte bütün arzularımı elde etmişim veya harikulade başarılar elde etmiş gibi hissetmiyorum. Ee, şu anki kadar özgüvenli de değilim bu manifest konusunda da. Fakat, e, işte istiyorum. Yani bir takım isteklerim var. Mesela bak o zaman olan ve şu an olmayan önemli bir şey de orada. Heyecan duyduğum bir isteğimin olması da yine güzel bir detay. Şimdi şöyle. Aslında yirmi sekiz yaşındasın baktığın zaman. yirmi sekiz yaşında kendi evini alan, kendine ait bir evi olan, arabası olan, işini düzenini kurmuş, evlenmiş, çoluk çocuk yapmış falan insanlar da var baktığın zaman. Niyeyse ben bir türlü olgunlaşamadım yani bu, bu aşamaları, e, geçemedim bir türlü. Şimdi yirmi sekiz yaşındayken bakın yani yaşım da gayet büyük olduğunun altını çiziyorum baktığımız zaman yani. Üniversite okurken hadi şunu yapabilirsin. Bir ev tutarsın, evin eşyalı ya da eşyasız olması, e, evet senin için bir konu başlığıdır. Atıyorum eşyalı bir ev bulduysan wow dersin, hani bir, bir artıdır o hayallerinde. Ee, bir ev tutarsın, kiralıktır o, eşyalı ya da eşyasız, orada kalırsın, o bir başarıdır, onu manifestlemek istersin, o, o senin için heyecan duyacağın bir şey olabilir. Üniversite dönemi için söylüyorum, on sekiz yirmi iki, yirmi üç yirmi dört yaşları için. Fakat, e, üniversite bitmiş, ailenin yanına gelmişsin, çalışmışsın, bir takım işlerde işsiz kalmışsın, sıkıntılar çekmişsin falan filan, yine aile evine gelmişsin, dönmüşsün. Şimdi buradan çıkış lazım. Tam bir iş yerinde çalışmam gerekiyor. Buradan bu evden ayrılabilmek için ailemle yaşamak istemiyorum. E, kendime ait bir evim olsun istiyorum. Fakat bu evin de o kadar hani, şey noktasındayım ki, nasıl söylesem size, imkansız görüyorum ki kendime ait satılık bir ev almayı, satılık bir ev sahibi olmayı o kadarını imkansız görüyorum, kendimi o değerde görmüyorum. O çok çok ilerleyen süreçlerde benim gerçekleştireceğim bir şey olarak görüyorum ki o an için onu manifestlemiyorum bile düşünün. O an için manifestlediğim şey, ben bir ev bulacağım. Bu ev eşyalı olacak ve, e, işte ben bir iş bulacağım aynı zamanda. İş yerine gideceğim, geleceğim bu evden ve iş yerim evime yakın olacak. Manifestim bu. Bunun üzerine kurulu. Şimdi ben normalde bu ya, kalmış olduğum odada kalmıyorum. Bu odayı sonradan bu sene kendime böyle bir oda yaptım. E, fakat o zaman misafir odasında kalıyorum böyle. Zaten yer, o, eve de yerleşmiyorum bu arada. Çünkü gideceğim ben bu evden diye misafir odasında misafir gibisine yatıp kalkıyorum. Yani temelli de kalmıyorum. Buna rağmen bir sene kalmıştım o zaman bu evde. Şimdi misafir odasında bu ev şu, şu tarafta, sol tarafta kalıyor ve karşısında da böyle yeşil dağlar falan var. O dağları falan izleyerek hayaller kurdum, manifest yaptım biliyorum. Şimdi akşam yatağa giriyorum değil mi arkadaşlar? O zaman şunu yapıyordum. Bal Kız adını verdiğim bir balon vardı. Hatta onu çizmiştim de böyle. Bir uçan balonum olduğunu hayal ediyordum ve e, yatağa her gün girdiğimde o odanın da işte pencereleri var. Pencerenin önüne Bal Kız'ın geldiğini düşünüyordum. Ve Bal Kız da pencereden atlıyordum. Bayağı bildiğim böyle hayaller kuruyordum yirmi sekiz yaşındayken. E, pencereden o pembe tabii ki bu Bal Kız'ın benim, ben pembe seven bir insanım gördüğünüz üzere.
Balkızın içine atladığımı düşünüyordum ve bu arada havanın soğuk olduğu dönemlerde bakın bu hayalleri kurduğumu çok iyi hatırlıyorum. Hava buz gibi. Ben o zaman da şöyle düşünüyorum. E, Balkız'dayım, üzerindeyim ve Balkız beni istediğim rotaya, istediğim ikamete götürecek. Özgürüm yani. Hani burada bir uçan balona binmenin mantığı istediğim yere gidebilmek. Hani mekandan özgürleşebilmek için uçan balon hayal ediyorum bir gece vakti. Ee, Balkızımın içi pes pembe, yumuşacık pofuduk böyle yastıklar falan var içinde ve klimalı aynı zamanda böyle yani sıcacık bir ortamı var. O yüzden bak hayal kurarken sürekli imgelemeden bahsedeceğim. İmgeleme üzerine bir değil bin tane video çeksek yani yeridir. O kadar önemli bir konu bana soracak olursanız. Hissetmek çok önemli diyoruz ya, sadece o hayali hani moda mod görmek değil. Beş duyunla onu hissetmek. Rüzgar esiyorsa rüzgarın o ne bileyim işte enseni yalaması anını hissetmen. Ya da ne bileyim işte böyle sıcaksa eğer terlemek, işte ne bileyim üşüdüysen hu yapmak falan. Böyle eline bir şey değdi dokundu değil mi? Onun o hissini hissetmek. Yani beş duyunla da beraber bu hayallerin imgeleme alemin içerisinde katmak çok önemli. Ee, süreci daha da hızlandırıyor ve harekete geçiriyor gerçekten. Defalarca kez tecrübe etmişimdir bunu. O yüzden o balkızın içerisine biniyordum, misafir odasından penceresinden atlıyordum ve içerisi sıcacık oluyordu. Ama bir taraftan da üşüyorum. Yani ayaklarım sıcak, oturduğum yer sıcak ama e, bedenim de bir taraftan üşüyor. Çünkü ben e, hani çok böyle soğuk bir ortamda balkızla yürüyorum, uçuyorum diye düşünüyorum. Yollardan, dağlardan geçerek böyle uçuyordum ve Antalya'ya gidiyordum o hayalimde. Antalya merkeze gidiyordum. Ben şu an Antalya merkezde değilim. Ve orada bir tane ev tuttuğumu, ev kiraladığımı düşünüyordum. Bu evin işte içini eşyalarımı yerleştirdiğim, yani içinde evin dolabım var, işte ne bileyim bazam, yatağım var, işte oturma grubum var, her şey var. Eşyalı bir ev hayal ediyorum, onu imajine ediyorum ve e, valizimle gitmişim, Balkız'la beraber valizimi de götürmüşüm. Eşyalarımı tek tek koyuyorum. İşte kıyafetlerimi katlıyorum, kazaklarımı katlıyorum, dolabın içine yerleşiyorum. Çünkü birkaç gün sonra gelecekmişim gibi sanki. Hani akşamdan Balkız'la geldim, hazırlık yapıyorum. Birkaç gün sonra da normal bedenimle beraber gideceğim sanki, yerleşeceğim gibi. Yani çok yakın ya, çok yaklaştı gibi kendime o şeyi vermeye çalışıyorum beynime yani. Çok yakın, birkaç gün sonra ya da birkaç hafta sonra ben bu eve kavuşacağım mı vermek için bak hızlandırıyorum. Bak eşyaları artık katlama noktasına geldik. Artık eşyalarımı yerleştirme noktasına gelmişim falan. Ondan sonra orada oturduğumu hayal ediyordum. Orada yemek yediğimi hayal ediyordum. Ee, o, o evin içerisinde vakit geçiriyordum. Balkonunda vakit geçiriyordum bilmem ne falan filan. O evin içerisinde sürekli vakit geçiriyordum. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var arkadaşlar. Ben üniversitedeyken ev tutup e, odalarını kiraya veren bir tiptim. Ondan ben bahsettim mi bilmiyorum önceki videolarda. Ev tutuyordum, odalarını kiraya veriyordum ve kendim büyük oranda da bedava kalmış oluyordum ve çok az ücretler vermiş oluyordum. Ve o zamanlar üniversite dönemindeyken benim için işte İstanbul'da kiralık bir ev tutmak ama eşyasız, bakın onun da altını çizeyim. Eşyasız kiralık bir ev tutmak. Birinci imajinasyon, eve dair, yaşam alanına dair hayalim buydu. Eşyasız kiralık ev tutmak, onun içine eşyalarımı koymak, ev arkadaşlarımı bulmak, bir düzen kurmak ve o şekilde üniversite hayatını devam ettirmek. Bunu elde ettim, ettim, yaptım.
İkincisi yirmi sekiz yaşındayım. Ailemin evine dönmüşüm. Tekrardan dışarı çıkmak istiyorum. Yine kendi özgürlüğümü elime almak istiyorum. Çalışmak ve kendime ait bir evde yaşamak istiyorum. Fakat yine satılık bir ev değil bakın. Yine bir evlilik ya da bir partner, bir eş yok. Yine tek başıma olacağım. Bu, bu sefer, bu arada öncekinde, e, ev arkadaşı mutlaka vardı. Manifestimin ve hayalimin olmazsa olmazı çünkü ev kirasını paylaşmam gerekiyor. Üniversitede ev arkadaşı gerekiyordu. Ama burada tek başıma yaşamak, ev arkadaşsız bir şekilde yaşamaktan, e, bahsediyorum bu hayalimde. Ve kesinlikle eşyalı bir ev olmasını istiyorum. Yani eşya almak için hadi bakalım gitti oraya da buraya da. Eskiden üniversitedeyken bundan heyecan duyardım. Bundan zevk alırdım. Bu beni mutlu ederdi. Eşya almak evimin içerisinde artık ama yirmi sekiz yaşına geldiğimde, yirmi yaşında bana heyecan veren bir şey artık yirmi sekiz yaşına geldiğimde benim için yorucu olmuştu. O yüzden eşyalı bir evi kiralık olarak tutmak ve tek başıma yaşamak. Yani hayal bak bir takım değişimlere uğradı o şekilde. Sonra ben bunu hakikaten nasip oldu bana. Çok kısa sürede ben Antalya'ya gittim. Çok güzel bir iş buldum. O işime yakın, çok harikulade bir şekilde yürüme mesafesi beş dakika mesafede ve şehir merkezinde tam çok güzel bir noktada bir ev buldum. Ve tam istediğim gibi bu arada çatı katı olması, beşinci katı olması falan, e, şey, evimin geniş bir balkonu olması, geniş balkondan, e, ne bileyim işte Markantalya'nın gözükmesi falan filan gibi detayları vardı bu hayalimin. Bunların hepsi gerçek oldu. Çatı katı, beşinci kat Markantalya gözüküyor. Dünya gözünün oralarda bir ev tutmuşum. İş yerime beş dakika mesafede. Gayet konforluyum çünkü evin bütün eşyaları var. Kocaman da genişte bir balkon var. Tam üç buçuk yıl yaşamıştım o evde ve çok mutlu ve huzurlu olmuştum. Ondan sonra bu evi hakikaten buldum ve o kadar yine bana böyle ayağıma geldi ki o ev benim. Ayağıma geldi ki bak bir şeyi harekete geçirince arkadaşlar bu enerji dünyasını harekete geçirdiğin zaman sen böyle reddetsen de yani mesela şöyle oluyor. Ben hayalini kurduğum şeyin o ev olduğunu ya da o kişi vasıtasıyla bana gelebileceğini bilmediğim için reddediyorum. Elimin tersiyle itiyorum. Israrla, ısrarla o kişi de bana ısrar ediyor. Gel bak benim evim var diyor. Gel bak benim evim. O yan taraftan başka insanlar Elif bu adamın evine gitsene bak o adamın evi hem sana çok yakın iş yerine. Ee, istediğin şeylerde bir git bir bak bir gör bir gör falan. Yok ben başka ev ayarladım istemiyorum falan filan. Sonra adamın sonra gece on ikide kafama dank etti. Ee, adam mesaj attım. Bir programdaydı o da. Bir, ben de bir programdaydım. Aynı iş yerinde çalıştığımız bir kişinin eviydi. Ee, o bahsettiğim arkadaşlar ısrar etmesiyle bir dakika dedim ben salak mıyım ya? Bir adamın evine gideyim bakayım. Adamın evi çok yakınmış. Ben ta nerelerden nerelerden ev tutacağım diye uğraşıyorum. E, tutacak olduğum evin sahibi adam senet menet yapmak istiyor. Baş, baba, başıma yarın bir gün sıkıntı çıkartacak. Yani üç gün sonra kirayı ödesem adam tepeme gelebilecek birisi. Bu adam öyle değil. Mülayim bir adam. Aynı iş yerinde çalışıyoruz falan filan. Hani e, sıkıntı çıkarmayacak bir adam bana yani. O yüzden bu adamın evine bir bakayım diye sonradan gece on ikisinde aklıma geldi de mesaj attım, aradım bilmem ne falan filan. Program çıkışı gidelim bakalım mı diye adama sordum. Tamam bakalım dedi. Program çıkışı gittik baktık. Abi ev o kadar istediğim gibi ki yani ancak bu kadar olabilir ya. Ancak bu kadar olabilir. Yani evin pencerelerinin detaylarına kadar aklınıza gelebilecek bir şey. Ben beyaz parke çok severdim. Yatak odası full beyaz parkeydi. Beyaz e, şeyleri gördüğünüz üzere beyaz. Odam da şu an beyaz. Beyaz dolapları çok severim. Yine bembeyaz dolaplardı falan. Her şey, her şey, evin içerisindeki her şey tam benim istediğim gibiydi arkadaşlar. Çatı katı olması vesaire vesaire her şey istediğim gibiydi. Ve ben elimin tersiyle sabahtan beri ittiğim bu evi benim aslında manifestlediğim ev olduğunu algılamam gece on ikiyi anca buldu. Ondan sonra tamam dedim, geliyorum, tutuyorum bilmem ne falan filan. Bir de üstelik bu evle dair şöyle bir şeyim vardı. Kesinlikle sahibinden bulacağım. Emlakçıya e, para ödemeyeceğim. Komisyon parası bilmem ne hiçbir şey istemiyorum. Bir de aynı zamanda şey de ödemeyeceğim. Ne derler ona, içeri depozito.